Milli takımımız playofflarda Macaristan'ı eledi ve Uluslar A Ligi'nde mücadele edecek. Peki benim aklımda bir soru var. Milli takımımız Premier Lig'de olsaydı ne olurdu? İşte bugün bu soruyu cevaplıyoruz. Futbolcularımızı görüyorsunuz. Takımımız bu şekildeydi normalde ama bu videoda oyuncularımızı full potansiyel yapacağız. Şöyle tekrardan bir bakın overall'lara, birazdan hepsi artmış olacak. Ve işte full potansiyel Türk milli takımı karşınızda dostlar. Kalede seksen bir overall Berke Özer, sağ bek yetmiş sekiz Mert Müldür, sol bekte seksen beşlik Ferdi Kadıoğlu, Abdülkerim Bardakçı ile Yusuf Akçiçek yan yana. Yusuf'un seksen iki potansiyeli varmış abi. Hakan'la İsmail Yüksek yan yana. İsmail de arttı. Arda Güler doksan oldu. Kenan Yıldız seksen altı oldu. Barış Alper seksen dört. Semih Kılıçsoy seksen üç. Yedeklere baktığımız zaman Uğurcan Çakır, Kerem Aktürkoğlu, Oğuz Aydın, Deniz Gül, Salih Özcan, Overall'ı artan ve aynı kalan herkesi görüyorsunuz zaten. Can Uzun'u da bence kesinlikle yedeklere almamız gerekiyor. Milli takımımız bu şekilde Premier Lig'de mücadele edecek. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek miyiz? Bunu merak ediyorum. Zaten geçenlerde tüm liglerin olduğu bir milli takım turnuvası yaptık. Hani milli takımımızın gerçek gücü nedir? Başka milli takımlarla oynarken nasıl oluyor görmek istiyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Bugün başka bir şey yapıyoruz. Aslında neredeyse her yıl yaptığımız bir konsepti yeni oyunda da deniyoruz. Bakalım milli takımımız neler yapacak? Full potansiyel bir milli takım bu. Herkesi full potansiyeline çektik. Hazırlık turnuvalarına katılmayacağız. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de kendimizi Aston Villa'nın yerine koyduk. Bakalım takımımız ne yapacak? Haydi milliler diyoruz. Armasında Atatürk olduğu için de Samsunspor'un üzerine kurdum milli takımı. Bence Atatürk hiç unutulmaması gereken bir değer. Özellikle son zamanlarda bence unutuluyor. Unutmamak lazım. Bu arada ilk maçımıza galibiyetle başladık. Ve şimdi ikinci maçımız geliyor. üç sıfır. Güzel. Hadi oğlum bir bir tamam. Güzel. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Fena değiliz. Arda Güler maçın oyuncusu oldu orada. Hop, Brentford'u yendik. Hakan Çalhanoğlu helal olsun. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'la oynuyoruz. Ne Şampiyonlar Ligi? Kafam gitti. Premier Lig'de oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Young Boys'la oynayacağız ilk maçımızı. üç sıfır çok rahatız. Çok rahatız. Gayet güzel. Acaba en iyi oyuncu kim olacak? En çok verim veren oyuncu kim olacak? Bunu da göreceğiz videonun sonunda. Premier Ligi alamazsak bir tek kalecimiz seksen beş falan değil diye alamayız. Hani seksen birlik kaleci zor. Bir de stoperimizde yetmiş dokuzluk oyuncumuz var. Böyle handikapları var takımımızın. Ama onun dışında ileri attığımız orta sahamız bence çok üst seviye. üç bir yenildik. Yapmayın abiler, yapmayın. Ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz abi? Saçmalamayın. Bak Bayern'e de yenildik. Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyemeyeceğiz. Harbi ilerleyemeyeceğiz Şampiyonlar Ligi'nde. Yapma. Hadi oğlum. iki iki. Eyvallah. Eyvallah. Hop iki bir kazandık. Gayet güzel. Geldik. Bolonya'ya karşı iki bir galibiyetimizi alıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde üç puan çok önemli. Premier Lig'de Manchester City maçı zirveyi yakından ilgilendiren bir maç. Kazanmak istiyorsak yenmemiz lazım. Ligi kazanmak istiyorsak yenmemiz lazım demiştim. Yenildik zaten. Ligde ilk altıya oynayacağız gibi duruyor şu anda. Hani arada çünkü beraberlikler falan aldık ama bilemiyorum. Ocağın sonunda göreceğiz durumumuzu.
Şampiyonlar Ligi'nde kazanmaya devam etmemiz lazım. Kulüp Brugge'ü yenelim. Yenin abi. Yapmayın, beraberlik çok aldık ya. Bu beraberlikler nedir abi? Gerçek hayatta milli takımımızın bir çıkışı var. Burada da göstermemiz lazım. Aynen Arda helal. Helal Arda Güler. Liverpool'la oynayacağız. Oo, Arda Güler Szoboszlai eşleşmesi geldi şu anda. Bir daha karşılaşacaklar. Yapma, Liverpool'a yenilmeyelim ya. Zobo Szoboszlai'ye haddini bildirecekti bir daha Arda. O da ne olay be, Arda böyle sus falan yapıyor ya. Geldik. Juventus maçı iki iki kaldık. Abi bizim bu beraberlikler nedir ya? Sürekli bir beraberlik halindeyiz, anlamadım yani. iki bir güzel. Yine iki bir. Chelsea'yi de iki bir yendik. Tamam. Ferdi maçın oyuncusu, helal olsun. Aston Villa ile oynuyoruz ve Deniz. Deniz Santrfor'da golünü atıyor, helal. Leipzig, hadi beyler, Aralık'tayız artık. Şampiyonlar Ligi maçları önem kazandı. Bak yenilmeyin. Çıkamayacağız galiba Şampiyonlar Ligi'nde. Ben size söyleyeyim. Çıkamayacağız gibi bir hissiyat var içimde ama bilemiyorum. iki bir yenildik. Baksana abi. Saçma sapan istemediğimiz şeyler oluyor şu anda. Arda Güler'in bir sakatlığı var. Onun yerine yüksek ihtimalle Can Uzun oynuyor. Can Uzun'un da seksen beş overall'ı vardı. Arda niye sakatlandı? Ne oldu acaba? İyileşsin artık. West Ham'ı yendik. Salih Özcan maçın oyuncusu. Tamam. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Crystal Palace'a yenilmeyin. Bak değişik mağlubiyetler alıyoruz. Sinirim bozuluyor benim ya. Harbi istemediğimiz mağlubiyetler alıyoruz yani ha. iki sıfır gayet güzel. Hadi oğlum, hadi oğlum. Oyunu bir durduracağım. Oyunu bir durduruyorum. iki sıfır kazandık. Merih Demiral'ın overall'ına bakacağım. Çünkü ben son milli maçı baz alarak kurdum kadroyu. Hani Ferdi ile Semih'i de ekledim ama son milli maçı baz almıştım. Abdülkerim'den memnunuz. Yine de bir Merih'e bakalım. Overall'ı daha yüksekse bizim işimize yarayabilir. Ligde üçüncüyüz. Şampiyonlar Ligi'nde durumumuz ne? Ne yapmamız gerekiyor yani? Çünkü az maçımız kaldı. iki maçımız var. Şu anda çıkıyoruz. Playoff oynayacak şekilde çıkıyoruz ama iki maçı da kazanırsak ilk sekize girme ihtimalimiz her zaman var. Aa, Merih'in overall'ına bakamayız çünkü transferler devre dışı. Transferleri kapatmıştım. Ben yine de oyuncu arayamıyor muyum ya? Overall bakamıyor muyum yani? O da çok ilginçmiş. Bakamıyoruz harbiden Merih'e. Saçmalık derim. Şöyle yaparım. Merih de yetmiş yedi overall, yetmiş dokuz potansiyelmiş. Kendisini takıma getirdik ama Abdülkerim'le aynı diyebiliriz. Sadece bir tane daha alternatifimiz oldu. Merih'i de potansiyeline ulaştırdık. Artık kim oynarsa, ya daha doğrusu hani yardımcı hocalarım simülasyonda kime şans verirse o oynayacak. Sözleşmelerde de aman beyler sıkıntı olmasın ya. Şunları yenileyelim. Aman abi. Emre Mor. Emre Mor'un potansiyeli yokmuş. Ona çok şaşırdım. yetmiş birdi potansiyeli. Hem şaşırdım hem üzüldüm, öyle söyleyeyim size. Şöyle bir serbest kalma bedellerini de kontrol ettik. Devam ediyoruz. Takımımıza yeni birini ekledik. Merih Demiral hoş geldin. Zaten adam hep milli takımdaydı da. Ben es geçmişim, özür diliyorum. Şimdi son iki Şampiyonlar Ligi maçımız var. Ligde üçüncüyüz. Hani galibiyet alsak iyi olur ama baksana United bizi yeniyor. Ligin ikinci yarısı başladı. Üzülüyoruz tabii. Yenilmek istemiyoruz abi. Niye isteyelim ki? Baksana. Yeniyorlar abi bizi ya. Saçma sapan yeniliyoruz şu anda. Al işte. Abicim yani bu yenilgileri ben ne yapacağım ya?
Bu kadar üst üste yenilemezsiniz beyler. Böyle olmaz yani. Olmaz abi. Kınıyorum bu yenilgileri. Neyse Celtic'i dört sıfır yendik. <laughs> O bir özgüven tazeledi. İnanamadım bir an ya. Ne oldu şimdi durumumuz? Ligde hala üçüncüyüz. Ama yani şampiyonluktan çok uzak bir üçüncülük. Hatta üçüncülük yarışı olacak. Aston Villa, Newcastle ve Arsenal'le yarışacağız. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'ni de on dokuzuncu bitirdik ve Juventus'la eşleştik. Juventus bizi yenmişti ama belli olmaz. Belki de eler ilerleriz. Bilemiyorum şu anda milli takımımızın ne yapacağını. Harbiden bilemiyorum. Aslında bizim challenge'ımız Premier Lig'de ne yapacağımıza bakmaktı ama işte Şampiyonlar Ligi de araya girdi şu anda. Tabii ki her yerde gittiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım, hızlı simüle edeceğiz. Beyler güveniyorum size. Adamsınız hepiniz. Yürüyün oğlum. üç üç. Ne oldu? Arda Güler iki tane attı. Bir tane Barış Alper attı. Karşı taraftan da Thuram'la Douglas Luiz. Dağılın lan. Thuram'la Douglas. Yürüyün dağılın. üç sıfır. Tamam. Hadi oğlum. Hızlı simüle ettik. üç üçün rövanşı penaltılarla eledik. İşte milli takım, helal olsun. Semih Kılıçsoy golünü atmış. Douglas Luiz'e cevap vermiş. Olay budur. Olay budur. Playoff'u geçiyoruz. Playoff'u geçtik. Rakibimizi bekleyeceğiz. Şöyle Brighton ve Chelsea maçları var. Simüle edelim. Ligde de fena değiliz ha. Geçen senelerde ilk sezondan bu kadar iyi olduğumuzu hatırlamıyorum ben. Yanlışım varsa düzeltin. Yani hep böyle iki üç sezon simüle ediyorduk. O sezonların sonunda güzel sonuçlar çıkabiliyordu. Bu sene sağlamız. Bak çünkü niye biliyor musun? Geçen sene iki stoperimiz de yetmiş dokuzluk falandı. Şimdi bir Yusuf'umuz da var. Yusuf da potansiyelli çocuk olduğu için hani seksen ikilik bir stoper kazandık aslında geçen yılki videolara göre. Öyle bir farkımız var. Abi yapma ya. Yapma, saçma sapan yenilgiler alıyoruz. Dinamo Zagreb'le eşleştik bu arada. Kolay bir kura. Bunları eleyebiliriz. Elemeliyiz yani. Juventus'u eleyip bunlara elenirsek harbiden sıkıntı çıkarırım. O yüzden eleyelim çocuklar. iki iki kaldık. Kenan Yıldız ve Semih Kılıçsoy attı. Semih'e bak. Gol canavarı Semih'im be. Helal olsun. Ligde üçüncülüğümüz sürüyor. En azından üçüncülüğü kaptırmadık. Bak Arsenal hemen arkamızda. Liverpool'la bir maçımız var arada. Abi bu maç ertelenseydi bu kadar yorgun çıkacağız bu maça ya. Allah Allah. Öbür maça da yorgun çıkacağız şimdi. Dinamo Zagreb maçına, ikinci maça. Sinirleniyorum ama yani. İki gün var arada abi. Hadi bakalım oğlum Arda, bak sana yazdım, bir golüm var senin. At oğlum golünü. İşte bu Kenan Yıldız ve Barış Alper. O da olur, o da olur. Sıkıntı yok. Helal olsun milli takım. Arda ama borcun var bana, atman gerekiyor. Bak kritik bir yerde gol atacaksın. Devam beyler. Çeyrek finaldeyiz. Gayet iyiyiz. Rahatız. Buraya kadar güzel geldiğimizi düşünüyorum. Şöyle bir ilerleyelim. dört bir Wolves'u yeniyoruz abi. Bizim takım harbili coştu biliyor musun? Harbili bırakmıyorlar şu anda. Rakip kim? Real Madrid gelmesin. <laughs> Hayır. Bak beyler, bak arkadaşlar, kardeşler, size bir şey söyleyeyim mi? Real Madrid'e elersek eğer Şampiyonlar Ligi bizim, o kadar söylüyorum. Bak bu turu geçersek Şampiyonlar Ligi bizim, aksi takdirde zaten alamayacağız. Ama bu tur çok önemli bak. Bu tur çok önemli. Yani bunu geçersek bir şekilde penaltılarla menaltılarla sürpriz bir şekilde Real Madrid'e eleyebilirsek kupa bizim. Onu söyleyeyim. Kupa bizim abi. İlk maçımız. Mbappe'ler Mbappe'ler varsa onlarda, bizde de Semihler, Kenan Yıldızlar, Arda Gülerler, Barış Alper'ler var. Kardeşim dört bir yenildik. Maalesef Real Madrid'e gücümüz yetmedi. Çok gaza gelmiştim. Real Madrid bizi eledi gibi. Ee, bu noktada diyecek de pek bir şey yok. Real Madrid bizi eledi gibi düşünüyorum ama bakalım ikinci maç yani. Sonuçta tur bitmedi.
Tamamen bittiğini görmeden umut bitmez abi. Böyle olması gerekir. Barış Alper'in bir kırmızı kart cezası var. Başkası oynar orada. iki bir yenildik bu sefer. Yapacak bir şey yok abi. Çeyrek finalde Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. İlerleseydik muhtemel rakiplerimiz Dortmund, Bayern veya Barcelona olacaktı. Yani zaten bizim seviyemizin üstünde Real Madrid. Hani aslında üzülmemek lazım. Ama ne bileyim ya, bir an inandım biliyor musun? Sezon sonuna bir gidelim. Ligde kaçıncı olacağımızı hemen görelim. Üzüldük tabii, orada elenmek beni üzdü ama Premier Lig'de üçüncüyüz. Bence bu güzel bir sonuç. Manchester City doksan yedi puanla şampiyon olmuş. Biz üçüncülüğü almışız. Emirates F A Kupası'nda yokuz. Carabao Kupası'nda yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona almış. Real'i nerede elediler ya? Bayern elemiş. Ulan biz eleseydik Real'i bak gerçekten Şampiyonlar Ligi'ni bence alabilirdik ya. Üzdü yani. Gol krallığı durumuna bir bakalım, bizden birileri var mı? Haaland, Trossard falan. Aa, Arda Güler dördüncü Premier Lig'de, helal olsun. Asist krallığında ilk beşte yokuz. Kaleci krallığında ilk beşte yokuz. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım, ilk beşte var mıyız? Hiçbir tarafta yokuz. Eyvallah. Oyuncularımın bireysel performanslarına bakayım hemen. Arda Güler yirmi dört gol on asist, toplamda otuz dört verim. Kenan Yıldız on yediye altı. Hakan Çalhanoğlu on ikiye sekiz, helal olsun. Can Uzun on bire sekiz. Deniz Gül ona bir. Kerem yediye üç. Barış Alper altıya iki. Semih Kılıçsoy, Salih Özcan diye gidiyor. Abdülkerim'e bak, stoperden üç asist yapmış, helal olsun. Yusuf da gol atmış. Ben çocuklarla gurur duyuyorum dostlar. Devam edeceğiz. Bir sezon daha görmek istiyorum açıkçası ne yapacağımızı. Sonuçta bu Premier Lig dev bir arena ve her sezon ne olacağı belli olmuyor. Belki seneye City kötü oynar, bir şeyler olur, biz şampiyon oluruz. Belli olmaz. Bu yüzden devam ediyoruz abi. Şimdi gelişen var mı? Herkesi potansiyeline sabitlediğimiz için kimse gelişmiyor. Takımın böyle bir sıkıntısı var. Dinamik potansiyel de devreye girmedi. Anlamadım. Herkes aynı overall'ında kalmış. Tamam mı yani? Bu şekilde devam edeceğiz. Bir şey değiştirmeyeceğim. Hemen bir önce Ocak ayına doğru gidelim. Durumumuza bir bakalım. Şampiyonlar Ligi vesaire nerelerdeyiz ona bir bakalım. Cümleyi bağlayamadım ya. Ocağa gidiyoruz işte. Şimdi bak, Paris Saint Germain mağlubiyeti görüyorum. Dinamo Zagreb'i yenmişiz. Arada ligde bir Arsenal'i yenmişiz. Durumumuz hiç belli değil. O ligde lideriz. Ligde lideriz. Gayet güzel. Bak ama size demiştim, City miti kötü olur belki biz iyi gideriz demiştim. Tam da dediğim oldu. Ulan başka bir şey isteseymişim o da olacak. Şampiyonlar Ligi'nde durum ne? Dokuzuncuyuz, playoff'a kaldık. Dokuzunculukla playoff oynayacağız. Vay be. Vay be. Şu playoff'ları o zaman şöyle takvimden izleyelim. Ne olacağını görelim. Playoff sonrasını yine beraber simüle ederiz. Yani ligde lider olduğumuzu gördüğümüz an tabii ki puan kaybını yaşadık. Ben de klasiktir. Nazar değdirdim direkt. Yapacak bir şey yok. Karabağ Kupası'nda da eleniyoruz. Olsun abi, daha az yorulacağız. Sıkıntı değil. Daha az yorulacağız demektir bu. Tamam mı? Ben böyle şeyleri sorun etmem. Devam edelim. Devam edelim. Preston'a yenildik. Emirates'ten de elendik. Daha az yorulacağız kardeşim. Artık lig ve Şampiyonlar Ligi var bizim için. Tamam mı? Salzburg'u iki sıfırla geçiyoruz. Arda Güler maçın oyuncusu, helal olsun. Güzel. Ligde Aston Villa'yı yenelim. Lig şampiyonu olmamız lazım bu sezon. Bak yenildik. Abi vereceğiz liderliği. Az önce liderdik ya. <laughs> Ya ben gerçekten bazen çıldıracağım ya. Çıldır, çıldırıyorum bazen yani. Cümle kuramadım sinirden. Brighton'ı yendik mi? Abi Brighton'a da yenildik. Aa bu nedir? Liderliği verdik şu an biz. Liderliği verdik abi. Ben size söyleyeyim. Bayern'le eşleştik Şampiyonlar Ligi'nde.
Sinirim bozuldu gerçekten ya. Bayern maçına gidelim de bir bakalım. Hani maçtan önce bir inceleyelim. Ne olmuş, ne oluyor, ne bitiyor. Bir görelim yani. Çünkü en son ligde liderdik. Yüksek ihtimalle onu verdik. Artık lider değilizdir diye düşünüyorum. Allah kahretsin. Chelsea ile aynı puandayız ya. İki kere mal gibi yenildik. Biri Brighton'a, biri Aston Villa'ya. Aston Villa şu anda ligde nerede? Altıncıymış. Tamam, yenilmeyeceksiniz abi. Çok da aşağılarda değilmiş. Bir an aşağılarda diye hissettim. Yenilmeyeceksiniz ama yani. Gol sayıları nasıl? Can Uzun, Kenan Yıldız, Arda, Hakan Çalhanoğlu, herkes güzel oynamış gibi gözüküyor. Hadi beyler o zaman Bayern'i eleyelim, devam edelim Şampiyonlar Ligi'nde. Bak Abdülkerim Bardakçı bu yaşında artmış bu arada, seksen olmuş. iki iki. Kenan Yıldız'la Semih Kılıçsoy helal olsun. Yani ligde mal gibi şampiyonluğu vermeyelim beyler, hadi ya. Milli takımımız Premier Ligi fethetsin istiyorum. Çok mu şey istiyorum ben ya. Bak bir bir kaldık mesela. Oh bir sıfır, tam ilk maç bir birmiş. Güzel. Güzel, sonunda bir üç puan aldık ligde. Bayern'e karşı oynayacağız Şampiyonlar Ligi'nde. Elememiz gerekiyor. Geçen sezon finale kadar gitti Bayern Münih. Bu sezon onları biz eleyip kupa dışı bırakır mıyız? Bırakamadık. Herifler uzatmada attı. Allah kahretsin. Ve yani onların beş fırsatı var. Bizim dört fırsatımız var. Eşit oynamışız aşağı yukarı. Maalesef elendik. Tek hedefimiz lig olacak. Beraber... Aa dur şu maça bakalım. Şey, simülasyona bakmayacağız diyecektim. Şu maça bakalım. Önemli maç. Yapma. Yapma abi ya. Çok kötü oldu biliyor musun? Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Tamam, sezon sonunda görüşelim. Belki bir sürpriz olur. Dur şu maça da bakalım öyle. Şu maça da bakalım. Güzel güzel. Şimdi sezon sonu. Harbiden hiç bakmadım. Umarım şampiyon olmuşuzdur. Bak son maçlarımızı kazanmışız. United'la bir beraberliğimiz var. Yani beraberlikler dışında puan kaybımız yok. Hani yenilmemişiz. En son City'ye yenilmiştik. Tamam. Yes! seksen üç seksen üç puan puana şampiyonuz. üç golle şampiyonuz. Averajla Chelsea'yi geçiyoruz. Milli takımımız Premier Ligi fethetti. Olay budur. Olay budur. Çok güzel. Çok güzel. Emirates F A Kupası'nda yokuz. Zaten buralardan elendiğimizi görmüştük beraber. Şampiyonlar Ligi'ni de Real Madrid almış. Yani iki sezonda da bir Real'e bir Bayern'e elendik. Orada yapacak bir şeyimiz yok bence. Şöyle bir bakalım. Premier Lig'de gol krallığında Nicolas Jackson birinci. İlk beşte bizden kimse yok. Asist krallığında ilk beşte yokuz. Gol yenmeyen maçta Uğurcan Çakır şampiyonluğu getirmiş bize. Helal olsun Uğurcan. Adamsın. Adamsın. Güzel. Şampiyonlar Ligi'nde ilk beşte bir yerlerde var mıyız? Maalesef yokuz abicim. Hemen kadromuzun olayına bir bakalım. Ne yapmışız bizim çocuklar, neredesiniz? Uğurcan seksen iki olmuş. Kaleye o geçmiş diye yorumladım. Gelişen var mı? Bak Arda gelişmedin mesela. Çok iyisin, seni çok seviyorum ama doksanda kaldın. Kenan Yıldız potansiyelini aşmış. Barış Alper aşmış. İsmail aşmış. Çoğu kişi aşmış potansiyelini. Bak Yusuf da gelişmiş, seksen üç olmuş. Takımımla gurur duyuyorum şu anda. Hemen bir gol sayılarına bakalım. Premier Lig'de şampiyonluk geliyor. Kenan Yıldız yirmi üçe altı, Can Uzun yirmi üçe yedi, Arda Güler on dokuza sekiz. Gençlerimiz çok iyi iş çıkarmışlar. Full potansiyel milli takımımız Premier Lig'de şampiyonluğu aldı. Aldı kardeşim, olay budur. Aldı. Bak şimdi şeyi de göreceğiz. Takım otobüsü yok mu? Animasyon yok mu ya milli takımımıza? Animasyon yok. İnanamıyorum. Hani böyle bir animasyon koyuyorlardı ya, o gelsin diye bekledim. Neyse gelmedi. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Full potansiyel milli takımımızı Premier Lig'de şampiyon yaptık. Daha doğrusu biz yapmadık. Onlar kendileri oldular zaten. Helal olsun diyoruz. F C yirmi beşte başka neler görmek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.